Müşterimizin bu tarafı kapalı, diğer tarafı açık. Bu tarafa izolasyon çalışması yapılacak öncelikle. Sonrasında diğer taraf için de kendileri müsait olduğu zaman yaptıracak. Burada gördüğünüz gibi buralarda aşağı salonumuza komple sular almakta. Şu an temizliğini yaptık. Zımparasını yaptık. Şu an bantları çekiliyor. Astarımızı yapacağız. Astarımızı yapacağız. Astarımızdan sonra da bir ve ikinci kat artı seksen eksi yirmi derece U V dayanımlı izolasyon malzememizi yapacağız. Bu terasımızı da aşağı su almasından kurtarmış olacağız. Evet, burası Bahçeşehir ikinci kısım. Bu terasımız bizim on dördüncü katta. Evet, şu an terasımızın astar uygulaması yapılıyor. Bantlarımız çekildi. Zımpara işlemi yapıldığını. Şu an astar uygulaması yapılıyor. Bu şekilde şeffaf bir astarımız var. Evet, terasımızın ikinci kat uygulaması yapıldı. Şu an bu şekilde. Müşterimize hayırlı olsun diler. İyi günlerde kullanmalarını dileriz.